Arkadaşlar bugün uzay oyunu oynuyoruz. Heh, az önce kötü şeyler olmuştu, girdim. Ee, bu çoktu. Ama gitmiş neyse ki. Çoktu, bir de bu saatlerce gösteriyordu. Hı, arkadaşlar. Bakalım dördüncü levelde kalmıştık. Hmm. Ne yükselteceğiz? Ay. Ayı yükselteceğiz. Bakalım. Ayı. Yok artık. Yok. Yok böyle bir şey. Yok. Yok artık. Yok. Çok fazla şey yapıyor bana göre. Çok fazla fiyat veriyor. Hı. Bu tamamlanmış. Hı. iki, dokuz, üç, beş. Heh, arkadaşlar. Aldık bunu da. Bakalım. Hı, var bunlardan. Ama gene de bir tane daha başlatalım. iki, dört saatlik başlatalım bu sefer. Heh, uçuyor. Roket. E neden burada da? E ne roket neden burada? Ne işi var burada bu roketin? Hadi. Bir bakalım bakalım. Şunu hemen ıslandıralım şöyle. Islandırdık. Şunu şurayı burada ise bir şey var, alalım onu. Hmm. Ha. Bakalım. Anladım. Oo, bayağı verdi. Şunu alalım. Ya istemiyorum ben bunlardan. Ha. Şuraya bakalım, hiç yok. Hiç yok kahve. Hiç kahve yok bardakta. Başarı satıyor ama. Başlarına bakalım. Hmm. Şu, şunu yükseltmedim, şunu yükselttim. Bu iki tren. Ya. Sıfır dolar mı? Türk lirası kadar bile yok. Bakalım. Tren geliyor. Tren geliyor. Dur, V I P welcome. Yazıyor silahında. Merhaba yazıyor. Hayır ya, az veriyor.
Baksana benim bu dakikada elli milyon veriyor, bazen milyon oluyor. Hatta milyarlar oluyor, milyarlar. Heh. Burada dünyaya hoş geldin yazıyor. Welcome to Earth. Yani. Ee, hadi şuradan. Hayır ya. Uçsun onlar, biz burada takılalım bence. Yani bakalım. Yükseltelim biraz şunları. Hiçbirine param yetmiyor ki, o kadar fazla. He. Fusion diye bir şey. Ben bunu bilmiyorum. Fusion yazıyor. Bilmiyorum ya bunları. Bu Plüton'u biliyorum. Hem gezegenlikten atılmış da. Biliyorum onu. Ne yapsam? Yine altıncı seviye bunu. O. İlk ve sekiz seviyede yapmışım ya, olsun kaç seviyede. Çünkü yoksa milyonlar yani milyarlar İngilizce. Hı, şunu alalım. Ama arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.